Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ediyoruz değil mi arkadaşlar? Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan herkese şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Şimdi aklımızdaki kişi şu an ne durumda? Önce onu soracağız. Daha sonra da sizinle ilgili olası gelecekte bir planı var mı diye soralım. Planları arasında mısınız? Hadi bakalım arkadaşlar, aklımızdaki kişinin şu an ne durumda olduğunu bir soralım kartlara. Evet, şu an çok çocukluk zamanlarındaki gibi bir durumdan bahsediyor. Kendini çok mahzun hissettiği bir durumun içerisinde, özellikle kökleşmeyle alakalı, hayatta bir olmakla alakalı sanki bir arayış içerisinde ve rüzgar nereye eserse diyor aklınızdaki kişi. Bu konuyla alakalı bir fırsatı olsun, yönüm belli olsun dediği bir durumun içerisinde bir bütünleşme hatta istediğini söylüyor. Yani çocukluk ettiği <clears throat> bazı döngülerden bahsediyor ve sanki daha ergence hayatı toparlamakla, aile olmakla ilgili bir durum içerisinde kendisi birleşmeyi arzuluyor. Yuvayı, bir şeyleri kurtarabilmeyi, dediğim gibi hatta kendini şu an çok öksüz ve yalnız hissediyor da olabilir arkadaşlar. Aklınızdaki kişi ne durumda dedik, devam edelim sormaya. Evet, biraz kendini çok çocuk hissettiği bir döngüde şu an arkadaşlar. Sanki bir yalnızlık, bir motivasyon eksikliği durumu var aklınızdaki kişinin. Evet, özellikle ne ile ilgili? Evet, aileyle ilgili, aile olmakla ilgili arkadaşlar. O nedenle çocukluk enerjisi varmış zaten. Bunlar değişsin, dönüşsün. Biliyorum benim elimde aslında bir şeyler yapabilmem lazım, farkındayım. Ama böyle rüzgara karşı tutamıyorum bazen kendimi. Her şeyi bırakıp gidiyorum, çocukluk ediyorum. Bunu da farkındayım. Ama nereye sürüklendiğimi de bilmiyorum diyor. Omuzundaki yükleri de bakın, omuzundaki yükleri atmam gerekiyor. Evet, bu durumla alakalı bir döngü içerisinde aklınızdaki kişi. Ama bununla alakalı da sanki mevcut yerini de terk edemiyor aslında. Böyle biraz cimri bir karakteri anlatır bu. Yani her şey olsun, değişsin.
Ama sanki ben yerimden oynamadan her şey değişsin dediği bir durumu var. Özellikle bazı şeylerle ilgili vaatleri çok yüksek, bunu vaat edebiliyor hayatın içinde ama daha sonra öyle bir dengesizliğe kapılıp rüzgar nereye esiyorsa oraya gidiyorum diyor. Evet, aslında da öyle tam olarak. Bir şeylerde özellikle siz kişiyi tanıyorsunuz arkadaşlar, omuzundaki yükü her neyse bu kişinin oradan çıkmakta da, yani yükü atmakta da bir sıkıntısı var. Kendini bu nedenle şu an çocuk olarak, yani masum, sanki elinden bir şey gelmeyen, kendini yetersiz gördüğü bir durumu var aklınızdaki kişinin. Şöyle devam edeceğim şuraya. Evet, gerçekten kendini bu anlamda yetersiz görüyor. Bazı konularda esnek davranmam lazım. Esnek davranırsam rahatlayacağım ama bunu da yapamıyorum. Çünkü mevcut yerime tutkuluyum diyor arkadaşlar. Şöyle, yani bazı karakterlerde, özellikle toprak elementlerinde olur. Çoğu hepimizde olur ama böyle mevcut yerinden çıkmakta zorlanır. Alışılagelmiş düzenleri vardır ve oradan çıkamıyor. Aslında bu konuda bir esnek davranabilsem diyor, bir rahatlamam olacak. O zaman ileriye gidebilirim. Bunu farkındayım diyor aklınızdaki kişi. Evet arkadaşlar, gündeminde evet kendiyle ilgili, kendi durumuyla ilgili hatta bir sıkıntısı görünüyor özellikle ama oradan çıkamamakla ilgili de kendini de çok suçlayamıyor. Yani buyum, şu an bu kadarım ama istiyorum bu durumdan çıkmayı ama dediğim gibi biraz zorlanıyorum bu durumda dediği bir durumu var aklınızdaki kişinin. Peki sizinle ilgili olası gelecekte bir planı var mı diye soralım. Evet, bakalım bir planı var mı? Evet arkadaşlar, evet bazı şeyler için tamamlanma istiyor. Evet, bir planım var tabii diyor. Bazı şeyleri tamamlayacağım. Gerçi şuradan bir çıkabilse zaten tamamlayacak ama sanki böyle bir bazen bu konuyla alakalı bir şey yapmak istiyor. Bir ateşsel böyle bir ani hareketler yapmak istiyor ama bir yerde takılıyor kalıyor arkadaşlar. Ama diyor ki bakın yakın gelecek planlarımda tabii ki varsın. Zor bir döngü biliyorum ama seni seviyorum. Yani sen zaten sevilen kısımdasın, sen şanslısın diyor. Benim kadar zor bir durum yaşamıyorsun şu an diyor. Ama bil ki ok, yön, duygum tamamen Sensin diyor arkadaşlar. Şimdi biz kartları yakın gelecek planlarında var mısın dedik. Evet varsın diyor. Ama bazı şeylerin tamamlanması lazım kendi gündemimde diyor. Ve bu nedenle hatta biraz bekliyorum, planlamalar yapıyorum. Çok da rahat değilim diyor bu konuyla alakalı. Yeni başlangıçlar olması için bazı eylemlerim, planlarım olacak. Evet ama kendimle bile savaştığım, hatta sizinle ilgili kafasında kendiyle tartışmaları, kendisiyle ilgili veya arkadaşlar durumunuza göre alın. Bunu engelleyen üçüncü durumlar varsa bu konuyla alakalı onlarla bile bu konuda bir kavga enerjisi çatıştığından bahsediyor. O nedenle de dengemi kaybediyorum diyor. Kendiyle olan bir kafasındaki tartışma bile onu dengesizleştiriyormuş arkadaşlar. Ve net olarak karar bakın vermem lazım. Evet vereceğim de diyor çünkü ok yani yön benim hayatımda kesinlikle olası gelecekte seni gösteriyor diyor ve öyle de olsun istiyorum aslında dediği bir durumu var arkadaşlar. Ve bazı şeyleri hayal ettiğini, özellikle bakın vahşi dişi, tabi eril dişi kendinize göre alın lütfen, kartların erili dişili yok biliyorsunuz. Evet, sizi hayal ettiğini, her anlamda sizin olan ahengi hayal ettiğini ve bakın arkadaşlar bu durumda birisi diyor neyi senin için neyden vazgeçebileceğimi düşünüyorum bugün seninle olmak için. Bunun için kafamda bazı şimşekler çakıyor. Evet, bir şeyleri feda etmem lazım. Bolluk, bereket için, yani belki üçüncü durumları aradan kaldırabilmek için ya da kendiyle kendi engelse bu duruma arkadaşlar. Yani ilişkiye biz olmaya iyi bakabilen, çünkü bir çocukluk durumu da vardı. Sizin kadar yüksek değil kişinin hayat içinde de enerjisi. Öyle biri olmadığı için neyi bu hayatta bitirmem lazım, neyden vazgeçebilirim bir şeyler seninle tekrar olabilmek için ya veya yakın planlarımda ol diye diyor. Kafamda bazı şimşek çakmaları da oluyor bu döngüde bolluk için diyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişi yani neyi bırakmalıyım, neyi kurban etmeliyim, bunu düşünüyorum diyor. Ve evet, çünkü bazı şeyler yıkıldı diyor. Şu an sana karşı olan zaafım çok daha yüksek. Aramızdaki bakın gelecek planlarında var mısınız diye soruyoruz ya. Demek ki şu an bir döngü var. Küs, ayrı, dargın ya da dengesiz ilişkiler arkadaşlar. Kişi şu an sizin hayatınızda olabilir. Evet, ama sizin istediğiniz ölçüde değildir. Bundan bahsediyor. Bazı bağımlılıklarımı kurban etmem lazım. Aradaki üçüncü durumlar varsa arkadaşlar neyi kurban etmem yani lazım diyordu.
Yani neyden vazgeçmem lazım? Evet, bağımlılıklarımdan vazgeçmem lazım seninle ilgili. Çünkü sen benim hayatımda imparatoriçesin. Yani bolluksun, bereketsin diyor arkadaşlar. Evet, yakın gelecek planlarımda varsın. Ama bir şeyleri kurban etmem lazım. Yani bırakmam lazım, feda etmem lazım. Bu durumla alakalı ve sana somut olarak bolluk, bereket vesaire bunlarla gelebilmem için. Yani sizin istediğiniz aslında ilişkide olması gerektiği gibiden bahsediyor. Evet ve sizden bir bağışlanma isteyecekmiş arkadaşlar. Bakın yakın gelecekte sizden bir bağışlanma isteyecek. Odağım hatta sensin artık bunu bil diyeceği bir durumu anlatıyor. Bazı şeylerde değişti. Yani gelişen bazı fikirlerim var. Nedir? Evet, üçüncü durumların aradan kaldırılırsa eğer bu engel durumları, tabii ki işi de olabilir arkadaşlar, üçüncü durumlar. Kişinin kendi de olabilir. O zaman bizim ilişkimiz bir bollukla bereketli olur ve benim bu durumdan çıkmam lazım. Yani bir şeylerden vazgeçmem lazım. Bunu biliyorum diyor yakın gelecek planlarında ve zaman dedi, zamanla bazı şeyleri şifalandıracağım. Hadi bakalım şifa enerjisini açtığımız açılım, o da yakın gelecekte planları arasında arkadaşlar şifalanacağını, ilişkiyi şifalandırılacağını ve bunu hayal ettiğini bakın. Yani neyi olmasını istiyorsa onu şu an hayal ettiğini söylüyor. Ve bazı şeyler evet böyle bir deri değiştirmekten bahsediyor. Yani her şeyin değişip güzelleşmesini, evet olası gelecek planlarında olduğunu ve evet artık sizi kaçırmak istemediğini söylüyor aslında. Yani ondan vazgeçmenizi istemiyormuş arkadaşlar. Bunun için de hatta evet ne yapmam lazımı net olarak bugüne kadar ertelediyse üçüncü durum engellerini, işi veya bir partneri, aileyi, kişinin kendi kendine engel durumunu bile ondan çıkacağını söylüyor yakın gelecek planlarında. Evet, zaman diyor, zamanla şu kötü zamanlarımı, kötü günlerimi bitirmem lazım. Bu döngü içerisinde net bir karar vererek şifalanmam lazım diyor. Evet arkadaşlar, bazı şeylerde netim ki gelecek planlarımda sen olmalısın ve ben bunun hayalini kuruyorum ve miladi bir, bakın miladi bir başlangıcı sizinle yapacağını söylüyor. Yakın gelecek diyelim, olası gelecekte planlarında var mısınız? Tabii ki varım. Evet, sana geleceğim diyor arkadaşlar. Bakın evet sana geleceğim. Duygularını farkındayım artık. Yani bunlara olması gerektiği gibi, yani duygunun karşılıklı olması gerektiğini fark etmiş ve diyor ki bazı şeylerle de mücadele edeceğim diyor. Senin için savaşacağım, seni kaybetmemek için diyor arkadaşlar. Çünkü bu döngü içerisinde üçüncü durumlardan kaynaklı olarak Bazı bağımlılıklarından dolayı, kişinin bağlılıklarından dolayı sizin artık evet net <clears throat> bir kararla gel. Ya gel ya git ya da dediğim gibi benim istediğim gibi gelmelisin. Doğru olan <clears throat> kısım gibi aranızda bir konuşma geldi, geçtiyse evet yakın gelecekte tabii ki olası gelecekte planlarım arasında varsın. Senin için mücadele edeceğim diyor. Ve evet bu durum evet arkadaşlar güzel. Sanki topluluk, hatta ben bunu herkese anlatacağım artık. Herkes de bilsin bu durumu. Bolluk, refah vesaire bunları çok arzuluyorum. Bunun için biraz cesarete ihtiyacım var dedi. Senin için savaşabilmekle alakalı. Tabii neydi? <clears throat> Üçüncü durum engelleri vardı aranızda. Bundan bahsetmişti özellikle şu. Bağımlılık arkadaşlar. <clears throat> Her ne bağımlılıysa kişiyi tanıyorsunuz. Bu çay bağımlılığı da olabilir, atıyorum kahve bağımlılığı da olabilir. Lütfen siz biliyorsunuz, ben bu kadarını söyleyebiliyorum. Bununla alakalı bağımlılıklarından vazgeçeceğini, artık orayı biraz törpüleyeceğinden bahsediyor. Sizinle ilgili kısımda yakın gelecekte net olarak şu an mevcut durumdan çıkacağını, bir deri değişeceğini, aslında bir şeylerin değiştireceğini ve yakın gelecek planlarında kesinlikle şu anlık bu açılımda yakın gelecekte kişinin hayatında olacağınızdan bahsediyor. Özellikle bize. Evet, şuradan bir kart daha çekeceğim. Bunu söyledi. İyi bakalım, yakın gelecek planlarında olası gelecekte aslında planları arasında olduğunuzu söyledi. Henüz diyor bakın hiçbir şey taşa konmamış. Yani şu an içinde bulunduğunuz durumda bu ilişki bitti veya aramadı, sormadı, gitti gibi düşünmeyin diyor kartlar size. Daha hiçbir şey netleşmedi bu döngü içerisinde. Olumsuzluğu salıverme zamanınız geldi diyor. Bu açılıma denk gelen bütün arkadaşlarım için özellikle şifa olsun. O kadar tedirgin olmayın, mutsuz olmayın. Daha hiçbir şey sizin dediğiniz gibi değil. Bu kadar düşük enerjilerde melankolik durumlar çalıştırmayın diyor size arkadaşlar. Özellikle kartların önerisi. Netleşmiş, gitmiş, bitmiş bir durum değil. Olası şu anda her ne kadar görüşmüyoruz veya az görüşüyoruz ya da net bir durum yok ya da engelledi gibi benim durumlarınız varsa olası gelecekte ki planlamaları arasında bağımlılıklarından vazgeçip sizinle bütünleşmek için mücadele edeceğinden bahsetti aklınızdaki kişi bize. Evet, güzel bir açılımdı değil mi? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp'le niyet ederek açmıştık kartlarımızı arkadaşlar. Ve öyle de oldu diyelim, hepimize şifa olsun.